Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Smart Money, Crypto.com ve Gemini'ye 182B Shib gönderirken, Shiba'da dip geliyor mu? Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Bu cüzdan Shiba Inu jetonlarını Crypto.com'a en son boşalttığında, varlık 5 saat sonra %7 oranında düştü. Bir akıllı para cüzdanı kısa bir süre önce, bugün iki ayrı işlemle Crypto.com ve Gemini'ye 2,3 milyon dolar değerinde 182 milyar Shiba Inu SHIB tokeni aktardı. Bunlar, bu yıl boyunca bu adresten yapılan ilk SHIB transferleri oldu. Blockchain gözetleme kaynağı Lookonchain, bugün ilk olarak resmi Twitter tanıtıcısı aracılığıyla gelişmeye dikkat çekti. Lookonchain, Aralık ayındaki son Shiba Inu çıkışından bu yana bu akıllı para cüzdanını gözetim altında tutuyor. Etherscan'den alınan verilere göre, en son SHIB hareketleri bugün 04.09'da, UTC, bir Crypto.com adresine 1,27 milyon dolar değerinde 100 milyar Shiba Inu jetonunun transferini gördü. 5 dakika sonra Smart Money cüzdanı, Gemini cüzdanına 1045 milyon dolar değerinde 82,2 milyar SHIB gönderdi. Transferlerin ardından cüzdanda hala 3,1 trilyon SHIB bulunuyor. 40 milyon dolar değerindeki Shiba Inu Holding'i, toplam bakiyesinin %96'sını oluşturuyor. Fon hareketlerinin arkasındaki neden, basın tarihi itibariyle bilinmiyor. Ancak Lookonchain, önceki SHIB transfer partisinin varlığın fiyatı üzerinde büyük bir etkiye sahip olduğunu belirtti. 20 Aralık 2022'de Lookonchain, bu akıllı para cüzdanından Crypto.com'a 200 milyar SHIB transferini vurguladı. Özellikle işlemden 5 saat sonra Shiba Inu'nun değeri %7 düştü. Lookonchain'e göre ticaret modeline analitik bir genel bakış, SHIB'i çoğunlukla fiyat düşükken satın aldığını ve daha yüksek bir fiyattan sattığını gösteriyor. Geçen Ağustos ayında bu ticari davranış nedeniyle 7 milyon dolarlık bir kar elde edildi. Akıllı para cüzdanları, piyasa eğilimleri ve yönü hakkında ipuçları sağlayabildikleri için genellikle diğer yatırımcılar ve tüccarlar tarafından yakından izlenir. Terim, halk arasında kriptoda karlı işlemler yaptığı bilinen hesaplara atıfta bulunmak için kullanılır. Bu arada, Shiba Inu son 24 saatte %2,29'luk değer kazanmayı korudu ve piyasa genelindeki en son mütevazı toparlanmadan yararlandı. Varlık geçen hafta %5,66 düşüşle 0,0000271 dolardan işlem görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.